Bir minibüs yandaki rotayı izleyerek seferlerini yapmaktadır. Minibüs A durağından başlayarak tüm durakları dolanıp en son tekrar A durağına gelince seferi bitmektedir. A durağında sekiz erkek, sekiz kadın yolcu, B durağında dört erkek ve beş kadın yolcu binmiş. Minibüsün yüzde ellisi dolmuştur. D durağında iki erkek ve üç kadın yolcu inmiştir. Minibüs D'den E'ye giderken minibüsün yüzde kaçı doludur ve yolcuların yüzde kaçı kadındır diye sormuş. Dediğim gibi arkadaşlar, biz bunları önce bir kendi kendimize dolduralım. A durağında sekiz erkek ve sekiz kadın yolcu binmiş. Şimdi bak, A'dan başlıyor. A'da sekiz kadın ve sekiz erkek biniyor. Minibüsü boş olarak kabul ediyorum. A durağında sekiz tane erkek, sekiz tane kadın gelmişti. sekiz tane kadın, sekiz tane erkek. Bunları buraya yazdım. B durağında dört tane erkek, beş tane kadın yolcu daha binmiş dedik. B durağını yazdığımda dört tane erkek binmiş. dört tane erkek binerse bunun burası on iki yaptı. beş tane kadın binerse bunun burası on üç yaptı. Ve bu durumda minibüsün yüzde ellisi dolmuş. Yani benim için bunların toplamlarından yirmi beş yapıyormuş. O yüzden minibüsün yüzde ellisi dolmuş demek. Şöyle baktım. yirmi beş kişi minibüsün minibüsün yüzde ellisi. yüzde ellisi demek elli bölü yüz demektir. Bu da sadeleştirirsem bir bölü iki demektir. Bu da yarım demek. O zaman yirmi beş kişi minibüsün yarısı ise minibüs elli kişiliktir. Burasını buldum. Minibüs elli kişilik. D durağına gelindiğinde de iki erkek üç kadın yolcunun indiğini söylemiş. iki tane erkek iniyor. Toplam on ikilerdi. on kişiye düştü. üç tane kadın yolcu iniyor. O da on üç taneydi. Onun da ona düştüğünü öğrendim. Bu sefer yolcular toplamda yirmi kişi minibüsün içerisinde kaldılar. Şimdi bana söylenen, dikkat et, D durağındayım. D'den E'ye giderken minibüsün yüzde kaçı doludur? Birinci soru bu. Minibüs elli kişilikti. elli kişilik olan bir minibüsün içinde yirmi kişi var. Bak, ellinin yüzde kaçı yirmidir? Soru bu. Buradan elli ile yüzü sadeleştirirsen ve içler dışlar çarpımı yaparsan x kırktır. Yani yüzde kırkıymış. Önce bunu öğrendim. Şıklarda yüzde kırk dolu olacak minibüs. İkincisi, yolcuların yüzde kaçı kadındır? Bak, minibüsümde toplam yirmi kişi var. onu kadın, onu erkek. Yani yirminin on tanesi kadın. Yani yirminin yarısı kadın. Yarısının, yarımının demin de söylemiştim yüzde elli olduğunu biliyorum. O zaman bunun yüzde ellisi kadındır. Toplamda minibüsün yüzde kırkı dolu ve bu yüzde kırklık doluluğun yüzde ellisi de kadın. Hangi şıkkım? Adana. Musa Bey'in elektrik faturası aşağıdaki gibidir. Şirketin ismi yazılmış, kullanıcısı Musa Çakır olarak söylenmiş, kullanılan elektrik miktarı yüz yirmi kilowattır demiş. bir kilowattın kullanım ücreti sıfır nokta altı T L. Gerek duyarsak kuruşa çevirebiliriz. Aklımızda dursun hemen. Son ödeme tarihi altı Ağustos iki bin on dokuzdur. Gecikme bedeli ise günlük olarak yüzde birdir. Ne anlıyorum buradan? Eğer son ödeme tarihi altı Ağustos ise Ben bu faturamın yedisinde ödüyorsam bir günlük, onunda ödüyorsam dört günlük, yirmisinde ödüyorsam on dört günlük bir gecikme olacak ve her gecikmede faturanın yüzde biri kadar olacakmış. Musa Bey elektrik faturasını beş Ağustos tarihinde teslim almış. Dikkat et, beşinde teslim almış, altısı son günüydü. Elektrik faturasının son ödeme tarihini unutup on iki gün geciktirmiştir. Ne kadar fatura ödeyecektir? Şimdi dikkat ederseniz bizim elimizde faturanın bir kere tutarı yok. Önce faturanın tutarını hesaplayacağız. Daha sonra gecikme bedelini üzerine koyacağız ve ödeyeceği parayı bulacağız. Şöyle yazdım. Ödenecek eşittir fatura artı gecikme. Önce faturayı bir hesaplamam lazım. Kullanılan elektrik miktarı yüz yirmi kilowattı. bir kilowatt ise sıfır virgül altı T L idi. O zaman yüz yirmi ile sıfır virgül altıyı bir çarpıyorum. Biliyorsun bir sıfır yandaki virgülü bu tarafa kaydıracaktır. O yüzden burası da artık on iki çarpı altı olacaktır. Yani yetmiş iki T L fatura. Önce şurasını bir buldum. Kutu içine de aldım. Şimdi yukarıdaki ödeneceğin önce fatura kısmını ayarladım. Şimdi gecikmeye bakıyorum. Gecikme on iki gün. Her gün yüzde biri kadar. yetmiş ikiyi bir bölü yüz ile çarpıyorum. Ne yaptım? Önce yüzde birini buldum. Günlük diyordu. O zaman ben bunu bir de on iki ile çarpacağım. Burada da on iki gün boyunca toplam ödenecek parayı, gecikme parasını bulmuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar şurada çaktırmadan bir yetmiş ikiyi on iki ile çarpalım. Bölü yüz yapmak kolay. sekiz yüz altmış dört. Aşağıda da bir yüz var. Buradan aşağıdaki yüz demek benim virgülümü iki basamak sola kaydır demek. O zaman burası sekiz virgül altmış dört T L. Bu ne? Gecikme. Şurasını da kutu içine aldım. O zaman söylediklerimizi toparlayalım. Biz şu denklemi kurmaya çalıştık. Ödenecek para, faturamız yetmiş iki T L. Burasını yazdık. Gecikme olarak da sekiz virgül altmış dört T L olarak da bu gelecek dedik. yetmiş iki ile sekiz virgül altmış dördü topluyorsun. sekiz virgül altmış dördün tam kısmı sekiz. sekiz ile yetmiş ikiyi topla seksen yapsın. yetmiş iki de ondalık sayı olmadığı için hemen yandaki ondalığı da yan tarafına koyarım. seksen virgül altmış dört T L fatura ödemesi gerekiyormuş. Geldim başka bir örneğimize. Yukarıda zarın her yüzü beş çarpı beş birim karelere ayrılıyor. Bir küp düşünüyorsunuz, zar düşünüyorsunuz. Bunun her bir yüzeyini beş çarpı beş yani yirmi beş. yirmi beş tane kareye bölmüşsünüz her yüzeyini. Küpü düşündüğünüzde dolabınızda düşünebilirsiniz, fark etmez. Yüzey olarak bakın diyorum sadece. altı tane yüzeyi vardır. Her bir yüzeyini yirmi beş kareye parçalamışsınız. Ve bunların bazılarında farklı renklere boyamışsınız. Soru da bundan bahsediyor. Zarın önce yüzeyindeki karelerin yüzde yirmisi maviye. Şimdi demin söylediğim bir daha tekrarlıyorum. beş çarpı beş yirmi beş.
Her yüzeyde yirmi beş tane kare var. altı tane yüzeyi olduğu için yirmi beş çarpı altıdan toplam yüz elli kare var. yüz elli tane kare var şu an zarınızın üzerinde. Zarın yüzeyindeki karelerin yüzde yirmisi. O zaman yüz elli çarpı yirmi bölü yüz sıfır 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 diyerekten otuzu buluyorum. Ne yapmış? Maviye boyamış. Daha sonra maviye boyanan karelerin yüzde altmışı kırmızıya boyanmıştır. Dikkat et. Maviye boyanan karelerin, yani otuzun yüzde altmışı, altmış bölü yüz, on sekiz yaptı. Buradan da on sekiz tane kırmızıya boyandığını anlıyorum. Buna göre son durumda zarın yüzeyindeki kırmızıya boyalı karelerin sayısına A, hiç boyanmayan karelerin sayısına B dersek A ile B'nin toplamı nedir? Arkadaşlar şuna dikkat edin. Birazcık kafa karıştıracak gibi hissettim ama hemen orasını bir dikkatli inceleyelim. Kırmızılar ayrıca boyanmıyor. Maviye boyanan kareler kırmızıya boyanıyor. O zaman yüz elli taneden otuz taneyi çıkartıyorum. yüz yirmi. yüz yirmi hiç boyanmadı. O zaman bana burası B olarak söylendi. A'yı da ben üst taraftan bulmuştum. on sekiz tane kırmızı. O zaman bana A ile B'nin toplamı on sekiz artı yüz yirmi. Toplam yüz otuz sekiz tane olacakmış. Cevabımız Bolu. Hadi bakalım ötekine geçelim. Aziz, boyu dört santim, eni üç santim olan bir P D F'in görüntüsünü büyütecektir. Büyütme bölümüne yüzde iki yüz yazarsa dosyanın kenar uzunlukları iki katına çıkmaktadır. Büyütme bölümüne yüzde K yazarsa dosyanın alanı üç yüz santimetre kare olmaktadır. Aziz K yerine kaç yazmıştır? Şimdi arkadaşlar, bir kere siz büyütme yerine herhangi bir yüzdelik yazdığınızda bunun eni de büyüyecek, boyu da büyüyecek. Şimdi dikkat edin. En dediğimiz şurası olsun. Boy dediğimiz şurası olsun. Bizim için üç santim, dört santim. En ve boydu. üç çarpı K bölü yüz. Yeni endir. dört çarpı K bölü yüz. Bu da yeni boydur. Yani K bölü yüz ile yaptığınız işlemleriniz üç ile çarpılırsa eninin yenisini buluyoruz. dört ile çarpılırsa yeni boy uzunluğunu buluyoruz. Ve benim P D F'imin görüntüsü bir dikdörtgen olduğu için bunları da birbiriyle çarparsam alanını buluyoruz. O zaman benim için dosyanın alanı üç yüz santimetre kare demiş. Yani burasını üç yüze eşitliyorum. Şimdi yapılacak işlemler.
Bir kere üç var, dört var. Biliyorsunuz ben önce sadeleştirme işlemlerini yaparım buralarda. Önce şu üç ile karşı taraftaki üç yüzü bir sadeleştirelim. yüz. Sonra dört ile yüzü sadeleştirelim. yirmi beş. beş, yirmi beş de beşin karesi olduğunu unutma. Eşitliğin sol tarafında. Artık k bölü yüz, k bölü yüz kaldı. K bölü yüz çarpı k bölü yüz eşittir yirmi beş. K bölü yüz, k bölü yüz ile çarpılırsa k bölü yüzün karesi olur. yirmi beş de beşin karesidir. O zaman karesi karesine eşitse k bölü yüz dediğimiz yer beşe eşittir. Burada da içler dışlar çarpımı yaparsanız da k eşittir beş yüz olmuş oluyor. Başka bir deyişle artık senin şeklin yüzde iki yüz iken iki katı olduğuna göre yüzde beş yüz iken beş katı olmuş olur. Aslan aşağıdaki kavanozlara kazanın içindeki meşrubatı doldurulacaktır. Aslan kazanındaki meşrubatın yüzde yirmi beşi ile beş litrelik kavanozların tamamını doldurmuş. Kalan meşrubatın yüzde ellisi ile üç litrelik kavanozlara doldurmuş. En son kalanı beş litrelik kavanozlara doldurmuş. Kaç tane kavanoz kullanılmıştır? Önce şunu bir inceleyelim. Kazan seksen litre. Kazandaki meşrubatın yüzde yirmi beşi. Yani seksenin yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demektir. sekseni de dörde bölersen yirmi litre demektir. Arkadaşlar bazı bak işlemleriniz var. Şimdi yirmi beş bölü yüz. Bak sadeleştirirsen bir bölü dört yapıyor. Hemen senin ifadeni dörde böleceğini anlayabilirsin. Ne yapıyor bu yirmi litreyi? iki litrelik kavanozlara dolduruyor. O zaman şurasını yirmi bölü iki diyerek on tane kavanoz burada ihtiyacı vardır derim. Bu birincisi. iki litrelik kavanozlardan on tane. iki litrelik kavanozlardan on tane. Dikkat et, çok önemli bir yer var arkadaşlar burada. Kalan meşrubatın yüzde ellisi. Kalan meşrubatın. Şimdi seksen litreydi. yirmi litresini iki litreliklere koydu. O zaman ben burada önce bir seksenden yirmiyi çıkartıyorum. altmış litre. altmış litrenin yüzde ellisi. altmış çarpı elli bölü yüz. Yarım olacağını söylemiştim. altmışın yarısından hemen otuz diye uzatmadan işlemimi yaparım. otuz litresini de üç litrelik kavanozlara doldurmuş. O zaman burada da otuz bölü üç diyerek on tane üç litrelik kavanozdan ihtiyacım var derim. Devam edersek en son kalanın. Şimdi dikkat et.
yirmi litre iki litreliklere harcadın. otuz litre üç litreliklere harcadın. elli litre harcandı. Şöyle çizdim, topladım. elli litre harcadı. O zaman seksenden bir de elliyi çıkartırsam otuz litre kaldı. otuz litresini de beş litreliklere koymuş. Yani otuz bölü beş diyerek altı tane beş litrelik kullanır dedik. O zaman kaç tane kavanozunuz var? on tane iki litrelik, ikilik, on tane üç litrelik, altı tane de beş litrelik. Toplamda yirmi altı tane kavanoza ihtiyaç duyar. Şekildeki sütun grafiğinde üç farklı kişinin kiloları gösterilmiştir. Ayfer'in kilosu Melis'in kilosundan yüzde yirmi fazla, Melis'in kilosu da Nurullah'ın kilosundan yüzde yirmi beş azdır. Melis ve Ayfer'in kiloları toplamı kaçtır? Yukarıdaki şemaya baktığınızda Nurullah'ın kilosunun seksen olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bana söylenenler, Nurullah ikincisinde konuşuyor. Melis'in kilosu Nurullah'ın kilosundan yüzde yirmi beş azdır. Şimdi istersen bu az kısmını kar zarar problemlerinde anlattığım gibi yüzden çıkartarak düşünebilirsin. İstersen ben onunla yapmayacağım hocam dersen, onlar kar zararda kalsın, en başta kullandığımız mantığı kullanacağım dersen yüzde yirmi beşini hesaplarsın, içinden çıkartırsın. Tercih senin. Nurullah'ın kilosu seksen. seksenin yüzde yirmi beşi. Az önce söyledim, yüzde yirmi beş demek dörtte bir, yani çeyrek demektir. Hemen sekseni dörde bölüyorsun. yirmi. seksenden yirmiyi çıkartıyorum. altmış kilogram buluyorum. İkincisinde konuşulan Melis'in kilosu altmıştır. Melis nerede? Şurada. Hemen üstüne bir altmış yazalım. Devam ettim. Şimdi Nurullah kelimesi ikinci maddede geçtiği için direkt oradan başladım. İkinciyi hallettim. Şimdi birinci maddeye dönüyorum. Ayfer'in kilosu da Melis'in kilosunun yüzde yirmi fazlasıdır. Melis'in kilosunun yüzde yirmisini hesaplayacağız. altmışın üzerine ekleyeceğiz. Ayfer'inkini bulacağız. altmışın yüzde yirmisini hesaplıyorum. on iki. Mesela yüzde yirmi demek bu sefer de beşe böl demektir. Sadeleştirirsen bir bölü beş, altmışı beşe bölersen on iki. Kafadan yaptık. on iki kilogram buldun. Bu sefer altmışın üzerine on iki ekliyorum. yetmiş iki oluyor. yetmiş iki kilogram. Bu da Ayfer'in kilosu. Bana söylenen Melis ve Ayfer'in kilolarının toplamı. Yani altmış artı yetmiş iki. yüz otuz iki kilogram. Yandaki çamaşır makinesi içine koyulan boyu x santim olan pantolonu bir konumunda yıkarsa boyu yüzde yirmi azalmaktadır. İki konumuna gelince pantolonun boyu yüzde on azalmaktadır. Makine önce bir konumunda yıkanıyor. Bitince iki konumunda yıkanırsa boyu doksan santim olarak ölçülüyor.
Dikkat et. Makine birinci ve ikinci formlarda yıkadığında sizin pantolonunuzun boyunu kısaltacak ve doksan santim olarak kısalmış halini verecek. Bence şöyle yapın arkadaşlar, bunda tek bir hamlede bulmak için. Kar zararda anlattım. Az önce de söyledim ister kullan ister kullanma diye. Ama tam olarak burada kullanırsan işi bir kere de çözersin. Şimdi senin pantolonunun boyu X. Dikkat et. Birinci konumda yıkarsa yüzde yirmi azalıyor. yüzde yirmi azalma demek yüzden yirmiyi çıkart, seksen bölü yüz ile çarparsam doğrudan kısalmış haline giderim. seksen bölü yüz ile çarpıyorum. Pantolonun birinci yıkama sonundaki boyunu elde et. Bir daha yıkanırsa pantolon ikinci kısımda yıkadığında yüzde onu kadar azalıyordu. yüzde on azalması demek bu sefer yüzden onu çıkartırsan doksan bölü yüz demek. Burasını da doksan bölü yüz ile çarparsam yeni boyunu bulmuş oluyorum. O zaman yeni boyunu bulduğumda doksana eşitliyorum. Artık son boyu burası sonuçta. doksan, doksan. Sadeleştirdim. Hemen buraya bir, buraya da bir yazdım. X var, seksen var, bölü yüz var, bir daha yüz var. Eşittir bir. Sıfırları bir sadeleştirelim. sekiz x eşittir. iki tane sıfır, bir tane sıfır çarpılırsa bin. Burada x eşittir bin bölü sekizden yüz yirmi beş olarak gördüğünüz gibi ilk boya anında geçtiniz. Bu kadar arkadaşlar. Yüzde kısımları buymuş. Kitabın içindeki yüzde problemlerini bitirmişiz. Yüzde problemleri konu testi bir, konu testi iki, konu testi üç, konu testi dört. Pro şeylerini, e, testlerini rahat bir şekilde yapmanız gerekir. Yapamadığınız, edemediğiniz yer olursa, yanlış bilmiyorsam kitabında video çözümleri var. Anlamazsanız bana da atabilirsiniz. Onları mutlaka tamamlayarak video şeylerimize, konularımıza devam edelim. Hız problemlerini de sizinle beraber bitirdik. Yüzde problemlerini de sizinle beraber bitirdik. Şimdi önümde karışım problemleri var. Karışım problemlerini hemen yapacağım. Neden hemen yapacağım? Karışım problemlerinde de yüzde işlemlerini çok sık kullanıyorsunuz. Bunları da arkasından koyalım. Bunlarla beraber ilerletelim.